Değerli konuklar merhaba, İDTV'ye hoş geldiniz. Bugün değerli partnerim Gülay'la birlikte
Merhaba, ben Gülay.
çok özel bir konuğu ağırlıyoruz. Benim çocukluk yıllarımdan itibaren zevkle dinlediğim Sayın Soner Olgun bizimle. Merhaba efendim.
Merhaba, hoş bulduk.
Soner Hocam, çocukluk yıllarınıza gittiğinizde nasıl bir Türkiye zihninizde canlanıyor? Bugünkü Türkiye'de çocuk olarak yaşamak ister miydiniz yeniden doğacak olsanız?
Tersinden başlayayım. Bugünkü Türkiye'de çocuk olarak yaşamak istemezdim. Hiç memnun değilim çocuklar adına.
Neden?
Çünkü sokakta oyun oynanmıyor. Komşuluk ilişkileri yok. Çünkü komşudan yemek yiyemiyoruz çocuk olarak. Okullardaki eğitim kalitesi kesinlikle düşüyor. Bugün 3. ve 4. sınıfa özel okulda gelmiş çocuklar 4 kere 7 28 demeyi bilmiyor. 7 kere 6 diye sor, cevap alırsanız gelin beni bulun. O kadar, yani o paralar ödeniyor, o uğraşlar ama 4 işlemi bilmeyen çocuklar yetiştiriliyor LGS'ye kadar. LGS'de de çocuklara büyük bir zorlamayla, ki ben işkence sayıyorum onu, sınav dayatılıyor. O sınavlarda da biraz daha iyi okullarda okusunlar diye o zulüm ve 2-3 yıl sürüyor bu zulüm çocukların üzerinde. Çocuklar çocukluğunu yaşamadıktan sonra ben o çocukluğu neyleyeyim?
Peki hiç mi iyi bir şey yok bu teknoloji çağında mesela? Çocuklar daha zeki diyorlar.
Çocuklar daha zeki değil. Teknoloji tabii ki daha gelişmiş. Çocuklar da belki daha zekidir. Çünkü folik asitle beslendiler. Daha gelişmişler, daha uzun boylular, daha iyi özellikleri var fiziksel olarak. Ama çocukluğu yaşamak anlamında konuşuyor isek o çocukluğu yaşamak değil. Bilgisayar, teknoloji, internet vesaire çocuklara sağladığı şey çocukluk değil ki. Sanal oyunlarla oluşan eğlence bir kere gerçek anlamda eylemek değil. Eylemek fiili çocukların eşleri, dostları, arkadaşları, anneleri, babaları, abileri, ablaları tarafından eğitilmesi, eğlenmesi anlamına gelir. O bir eğlence değil. Kendi kendine kalmış çocukların bilgisayar başında vakit geçirmesi ve ondan zevk alıyor hale gelmesi bence psikiyatrik bir sorun. Gelelim benim çocukluğuma. Tabii ki benim çocukluğumda bu saydıklarımın tamamen tersi vardı. Yani biz sokakta oynadık, sokakta büyüdük.
Dayanışmayı öğrendik. Birlikte kavga ettik, birlikte dayak yedik, birlikte direnç gösterdik. Bütün bunlar dayanışmanın küçük, basit örnekleriydi. Birlikte savaştık. Neye karşı savaştık? Komşu çetelere karşı savaştık. Karşı mahalleye karşı savaştık. Bunların hepsi dayanışma, birlikte davranma ve empatiyi de geliştirdi bizde. Onlar adına üzüldük. Bir arkadaşımız hasta olduğu zaman biz çocuklar olarak ve bütün ailelerimiz olarak o arkadaşımızla ilgilendik. O arkadaşımızla için üzüldük. Birlikte yüzdük, birlikte koştuk, birlikte top oynadık gibi şeyler. Çocukluğu yaşamak bende böyle bir kavram. Onun için çocukluğumdaki çocukluğumu, yaşadığım çocukluğumu hiçbir şeye değişmem.
Peki Soner Hocam, hiç unutamadığınız çocukluk anılarınız var mı? Mesela sizi çok korkutan veya çok sevindiren anılar.
Benim çocukluğumdan çok feci anılar var. Güzel, şahane anılar var. Fakat çocukluğumda ben genellikle korkan değil, korkutan taraf <laughs> oldu. Çünkü inanılmaz haşarı bir çocuktum. Bir gün Kızıldericilik oynarken bir arkadaşımızı ağaca asmıştık kementle. Sonra unutup gitmiştik. Maalesef çocuk korkudan ölmüş. Akşam okaliptüs ormanında bacaklar havada asılıyor. İşte kurt ulumalarını duymuş filan falan. Sonra bizden nefret etmesine rağmen gece vakti onu kurtarmaya gittiğimizde çok sevinmişti bizi gördüğüne. Bizi o kadar sevdiğini <laughs> hiç düşünmemiştim. O an ama. Sadece o an için. Neyse yani acayip haşarı bir çocuktum. Çok güzel tezgahlarımız, şeylerimiz vardı. Denizde defalarca kaza geçirdim. Defalarca. Ve net bir şekilde ölümcül kazalar geçirdim. Tek bir çocukluk yazım yoktur ki hastanede bitmesin. Çok şükür. Her tarafımda izleri var çocukluğumun. Biraz kaza bela da olsa çok memnunum.
Soner Olgun tiyatro eğitimi almış olmasına rağmen niçin kariyerine müzikle devam etti?
Çünkü müzikle devam etmedim ben. Tiyatro eğitimi aldım ama tiyatrodan ekmek yiyemedim. Ekmek bulamadım tiyatroda. Ben müziği çok sonraları 13 yıl gazetecilikten sonra müziğe karar verdim. Ve sonuç olarak müzikten ekmek yiyorum. Yedim, yiyorum. Daha çok yıllar yiyeceğim ölünceye kadar. Tiyatroda bu şansım olmadı. Çok net cevap. Müzik doğduğumdan beri benim bilmeden metresimdi. Yani hayatımda bir sürü flörtlerim, eşlerim, sevgililerim değişti. Ama müzik hep burada sağlamdaki metres oldu. Çünkü beni hiç terk etmedi. Çünkü beni hiç üzmedi. Ne zaman canım sıkılsa ona sığındım ve o hep karşılığını verdi.
Demek ki metresinde uzun soluklusu makbul.
<laughs> Güzel.
Peki Soner Hocam, sizce sanat nasıl bir ortamda en verimli haliyle üretilebilir?
Sanat bir çok kötü ortamda üretilir. Yani büyük baskı, işkence, kötülük, hapishane, bütün kötülük ne geliyorsa aklınıza onları sayın. Öyle ortamlarda kendini bir kurtuluş yolu olarak gösterebilir. Ve orada da olsa, en şahane rahat ortamda da olsa bir tane şey gerektirir. İçinden kendi özgürlüğünü yaşamak. Yani özgür olmalısın en acı şeye karşı bile. Acılar hiçbir zaman özgürlüğünü almamalı insanın. Özgür olma duygusu son derece kişiseldir ve insanın kendi iradesiyle ilgilidir. Her şeye başkası senin adına karar verse bile içindeki o özgür delikanlıyı tutmak zorundasın. Ve sanat en başta kimseye boyun eğmemek, kimseden yol almamak, yani size öncü olmaması falan gibi şahane bir özgürlük gerektirir.
Bir nevi direniş gibi bir şey mi hocam?
Özgürlük, sanat direniştir tabii. Yani sevgiliye yazılan şiirde bile bir direniş olmaklığı gerekiyor.
Hocam bu topraklarda belki binlerce yıllık bir müzik külliyatı var, bir müzik kültürü var, bir müzikalite var. Ege'nin kendi türküleri farklıdır, işte Alevilerin kendi semahları, deyişleri farklıdır.
Elbette.
Konya'da işte Sufi müziği farklıdır, Karadeniz müziği çok farklı, Doğu'da müzik farklı. Bu kadar zengin bir müzikalitenin içinde biz bugün bir kafeye oturduğumuzda niçin iğrenç müzikler dinlemek durumunda kalıyoruz?
Evet, madem sanattan girdik, sanattan devam edelim. Sanat sonuç olarak kültürün üst düzey yansımasıdır. Sanatla ilgilenen hiç kimsenin kalmadığı toplumda iş buraya gelir. Bana sanatla ilgilenen bir tane müzisyen söyleyin. Müzisyen. Bana bir tane sanatla ilgilenen bir ünlü söyleyin. Şarkıcı. Bana sanatla ilgilenen bir söz gelimi rap ya da pop müzik şarkıcısı ya da arabesk bestecisi söyleyin. Sanatla ilgilenen birisini görürseniz bana da haber verin. Sanatla ilgilenilmezse düzey buraya düşer. Çünkü sanatla ilgilenmek dediğim şeyin içinde pentürden anlamak, yani renklerden anlamak. Renk uyumuyla ilgili bir fikri olmak. Estetik duyarlılıkların gelişmesi olması demek. Yani Shakespeare'i tanımayan bir söz yazarının ne yazmasını bekliyorsunuz? Hayatında Anton Çehov'la tanışmamış bir söz gelimi bestecinin ne derinliği olmasını bekliyorsunuz? Hayatında bir tane Reşat Nuri Güntekin okumamış bir insanın hangi şarkı yazarı olmasını, yani nasıl bir şarkı yazarı olmasını bekliyorsunuz? Ve çok özür diliyorum, bunlar üreticiler. Tüketicilere gelirsek. Hayatımda hiç kitap okumadım.
Demeyi bir influencer artısı olarak gösteren bir toplumda yaşadığımızı unutmayalım. Anna Karenina'nın 3 cildini sayabiliyor ama kitabını kapağını kaldırmamış bir fıkranın içinde yaşıyoruz. Bana 3 roman say diyorlar. Anna Karenina 1, Anna Karenina 2, Anna Karenina 3. Okudun mu? Yok. Duymuş. Tolstoy ve Dostoyevski şu anda bir ütopya gibi geliyor bana. Genel dinleyici kitlesinden bahsediyorum. Ve 22 tane arabesk, hatta rap arabesk şarkıyı koyun yan yana ve dinleyin bakalım. Eğer aynı şeyi anlatmıyorlarsa istifa ediyorum her şeyden.
Yine bir şey anlattığını mı iddia ediyorsunuz onların?
Evet, aynı şeyi anlatıyorlar. Yani aptal hüzünlerini anlatıyorlar. Yani uyduruk, aslında samimi olmayan hüzünleri anlatıyorlar. Eskiden arabeskin bir samimiyeti vardı. Eskiden kastettim 70'li yıllardan bahsediyorum.
O Arif Sağlar'ın Gurbet Treni albümünü yaptıkları dönemde, evet.
Bir sürü bir sürü şey sayabilirsiniz. O zaman bir samimiyet vardı, içtenlik vardı. Şimdi melodinin olmadığı yerde müzikten söz ediyoruz. Yönetmeniniz Gültekin Bayır çok iyi bilir. Türkçe rap yazılan bir ülkede yaşıyoruz. Türkçe rap yapılan diyorum. Dikkatinizi çekiyorum. Rap ne demek?
Yo.
Rhythmic American Poetry. Ritmik Amerikan şiiri yazının Türkçesi olduğunu iddia eden bir müzikal akım. Türkçe rap yapılıyor sözcüğünü kullanan bir alıcı ve vericinin, çok özür dilerim, hiç kalitesiyle ilgili zerrece şey duymuyorum. Ciddiyette değilim öyle. Onları ciddiye almıyorum, özür dilerim diyemedim. Ciddiye almıyorum yani. Benim hedef kitlemde onlar yok. Hiç olmadı, olmayacaktı. Benim hedef kitlemde ben eğlendiriciyim. Çok iddialı sanatçı falan filan da değilim. Ben eğlendiriciyim. Ben insanları eğlendirmek için müzik yapıyorum. Ama kendi birikimimi, donatımımı içine koyarak yapıyorum bunu. Yani bildiğimiz dünyanın bütün etnik müzikleri ve Türkiye'deki saygıdeğer etnik müziğin rafine biçimini sunarak eğlendirmeye çalışıyorum. Benim ustam Neşet Ertaş da bir eğlendiriciydi, düğün çalgıcısıydı. Ama onun bağlamanın mızrabına her vuruşunda bu ülkenin titremesini, bu ülkenin coşkusunu, bu ülkenin hüznünü, bu toprakların tadını alırsınız. Ben onun peşindeyim.
Soner Hocam, bu ülkede yaşamaktan şu sebeple mutluyum.
Bu ülkede yaşamaktan az önce saydığım nedenlerden dolayı çok büyük bir mirasın sahibi oldum. Hiç beklemeden. Yani Neşet Ertaş'ın mirasçısıyım. Yani Ruhi Su'nun mirasçısıyım. Yani yenilerden Zülfü abinin, Zülfü Livaneli'nin mirasçısıyım. Eskilerden Davut Sulari'nin, Pir Sultan Abdal'ın, Karacaoğlan'ın, Yunus Emre'nin mirasçısıyım. Bu yüzden bu ülkede ben çok zengin oldum.
Bu değerlerle. Onun için bu ülkede yaşamaktan mutluyum. Bu arada sadece bu şair Ozan şeyini sıralarken Türk halk müziği ya da şey geldi, folklorumuz geliyor aklıma ama öyle değil. Ben Nazım Hikmet'in de mirasçısıyım. Ahmet Arif'in de mirasçısıyım. Ben doğal olarak Hasan Hüseyin Dinamo'nun da mirasçısıyım. Hasan Hüseyin Korkmazgil'in de mirasçısıyım. Kemal Tahir'in de Yaşar Kemal'in de mirasçısıyım. Ve bu zenginliği bana başka bir ülkenin verebileceğini düşünmüyorum. Onun için bu ülkede yaşamaktan mutluyum.
Bu ülkede yaşamaktan şu sebeple mutsuzum.
Bu ülkede yaşamaktan yeterince özgür olmamaktan dolayı mutluyum. Tweet atmaktan korkulan bir ülkede mutlu olunamaz. Masumiyet karinesinin hiçe sayıldığı bir ülkede yaşamaktan dolayı hasbelkader hukuk yalamış bir insan olarak mutsuzum. Hiçbir kimse suçu sabitleşmeden, hüküm giymeden suçlu sayılamaz adlı masumiyet karinesi, öyle bilmemiz gereken masumiyet karinesinin alaşağı edildiği bir ülkede yaşıyoruz. Bugün ülkemizde o kadar herkesin tanıdığı, henüz iddianamesi yazılmamış insanlar hapishanede ki ben bu ülkede nasıl mutlu olurum? Bu ülkede Anayasa Mahkemesi'nin ve İnsan Hakları, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin beraat verdiği insanlar hala hapishanedeyse bu ülkede hukuken huzur içinde mutluyum diyen şaşkındır. Ben şaşkın değilim.
Zaten az önce mutluluk kaynağı olarak saydığınız isimler de bugün şu an bahsettiğiniz durumu geçmişte yaşayan insanlardı.
Yaşayan insanlar.
Evet.
Artı bir şey daha eklemek istiyorum mutsuzluğuma. Ben hayatımda bu kadar bilgisizlerin fikir sahibi olduğu dönemi hiç yaşamadım. Emin ol benim çocukluğumda televizyona falan çıkan abiler, ablalar neyse değerli insanlar hepsi profesör titri taşıması da profesördü. Oysa şimdi bakın size çok basit bir şey örnekliyorum. Terörsüz Türkiye diye bir kavramla yaşıyoruz bir süredir. Barış için diyorlar. Ya ben barıştan yana bir insanım, tereddütsüz. Savaşa karşıyım, tereddütsüz. Ancak ben bu terörsüz Türkiye denilen tezi bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir tane bilen varsa da dişimi kırarım. Ama herkes bunun üzerinde saatlerce televizyonda ahkam kesiyor. Yani aslında bilgileri yok, fikir sahibiler. Kimse bilmiyor. Var, ya bilen var elbette 3-5 kişi de. Ya biz bilmiyoruz ki. Ne hesapladılar, ne kitapladılar, ne yapılacak. Hala ciddi ciddi adamlar, aklı başında adamlar. Ne oluyor ben bilmiyorum diyor. Ya bilmeyen bu konuda bu kadar fikir sahibi profesör, profesör onlar ne yapıyor?
Her gece de aynı adamlar çıkar böyle merkez medyada.
Bitmez onlar, bitmez.
Ekranı 8'e bölüp milleti manipüle ederler.
Aynı adamlar, bravo.
Emin olun ben Bornova Anadolu Lisesi mezunuyum.
Evet.
Özgür Özel gibi diyeyim. Ve benim okulumdaki, lisedeki, ortaokul lisedeki her bir edebiyat, felsefe, tarih, sosyal bilgiler öğretmeni o profesörlerin hepsinden daha üst düzeyde bilgiliydi. İddia ediyorum.
Evet. Öğretmen okulu mezunları.
Evet.
Soner Hocam, kesinlikle vazgeçmem dediğiniz üç prensibiniz nelerdir?
Evet, çok zor bir soru. Çünkü hayatımda çok şükür bir sürü prensiplerim var ama bunlardan bir tanesi, değişikleri söyleyeyim de heyecan olsun. <laughs> Bir tanesi zamana önem vermeyen insanlarla ilişkiye girmemek. Yani zamanın kıymetini bilmeyen insanlar benim zamanımda yiyorlar diye çok sinirleniyorum. Onlardan uzak durmaya çalışıyorum. İki, dürüst olmadığını bildiğim insanlarla prensip olarak mesafeliyim, hatta görüşmüyorum. Üçüncüsü de, ya biraz fazla İlber Ortaylı oluyor ama hakikaten ben de çok oldu. Cahille muhabbeti kestim biliyorsunuz mu? <laughs>
Teşekkür ederim Soner Hocam, sağ olun.
Rica ederim.
Değerli dostlar, konuğumuz Soner Olgun'a ve sizlere birlikte geçirdiğimiz anlar için teşekkür eder, saygı ve sevgilerimizi sunarız. Her hafta birbirinden farklı konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olarak İdeler Dünyası'nda kalmaya devam ediniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.